Selamünaleyküm arkadaşlar. Belgin'in Bilgi Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tam da mevsiminde olan taze fasulye dilme kavurması yapacağız arkadaşlar. Taze sarımsaklar eşliğinde bol domatesli muhteşem bir kavurma olacak. Buyurun o zaman ben bu yemeği nasıl yaptım? Hep beraber videoma geçelim. Kavurma yapacağız arkadaşlar. Bu nedenle geniş bir tencere kullandım. İçerisine bir büyük baş soğan, 2 tane de yeşil biber kullandım. Bunları minik minik doğradım. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar sıvı yağ kullandım arkadaşlar. İyice kavrulana kadar karıştırmaya devam edeceğim. Soğanlarım ve biberlerim kavruldu. Bu kavrulma süresi benim için yeterli arkadaşlar. Şimdi yaklaşık yarım kilo kadar fasulyem vardı. Bunları yıkadım, bir güzel dildim. Dilme yeşil fasulye kavurması arkadaşlar. Bu nedenle bunları böyle ince ince dilimledim. İçerisinde de yaklaşık 4 diş kadar taze sarımsak dilimledim arkadaşlar. İnanılmaz lezzetli oluyor. Hem taze fasulye hem taze sarımsaklar. Muhteşem bir yemeğe sahip olacağız. Fasulyelerim yumuşayana kadar yağların içerisinde kapağı kapalı bir şekilde kavurmaya devam edeceğim arkadaşlar. Size yemeği aşkla yaptığımı söylemiş miydim? Döktüğümde domateslerim tam da kalp şeklini aldı, öyle değil mi? Harika oluyor arkadaşlar. Şimdi yaklaşık yarım kavanoz kadar domatesimi döktüm. Ve bu şekilde de bir 5 dakika daha kavrulmasını sağlayacağım. Kapağı kapalı bir şekilde pişirmeye devam edeceğim. Kapağımızı açalım. Bakalım, harika görünüyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel kavruldular. Yumuşacık oldu. Şimdi sırasıyla baharatlarımızı dökelim. Arkadaşlar bir miktar kimyon ki ben yeşil fasulyeye çok yakıştırırım. Bir miktar da pul biberim olacak. Bunu göz kararı dökebilirsiniz. Ben aynen öyle yaptım. Bir miktar da karabiberim olacak arkadaşlar. Dediğim gibi biz acıyı çok seviyoruz. O yüzden karabiber ve pul biber bizim vazgeçilmezimiz. Hem de yemeklere muhteşem bir renk verir. Karıştırıyorum arkadaşlar. Ocağımın altını kapatıyorum. Artık sunum aşamasıyla sizlerleyim.
Evet, yaz aylarının vazgeçilmezi taze fasulyemiz şimdi servise hazır. Ne dedik? Taze sarımsaklar, taze fasulye ve tam bir lezzet şöleni. Dilme yeşil fasulyeli kavurmamız hazır arkadaşlar. Kanalıma geldiğiniz ve beni ziyaret ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.